Çünkü aldıkları tercihler tanki eritmesi zor. Ee, hani kolay kesemeyeceğin, savaş içerisinde çok uzun süreler dayanabilecek bir takım kompozisyonuna sahip. Sersem demeyecek ama Titan burada büyük bir baskı ile birlikte Tienzi'nin canını yarıya attı. Stabo'dan bir ışınlanma geliyor. Ama bu ışınlanma işe yarayacak mı?
Alır bu arada.
Üstüne bindi. Suspect yakın pozisyonda Tienzi'nin canı az ve Eykan böylelikle beraber geliyor.
Alır.
Elin işlerinde Apex gelmeye çalışıyor.
Aa, taşlaştır geldi.
Alien'ın üstünde büyük baskı. Kule altına doğru Apex. Tam zamanında hamlesini yaptı. Kule altına aldı ve Glue'yu böylelikle beraber kestiriyor. Skorda eşitlik var ama altın anlamında Kaos çok önde diyemeyiz. Ama altın anlamında önde. Cloud'un üstüne baskı kurmaya çalışıyor. Apex yardıma geldi.
Üç oyuncuyla beraber zorladılar burayı. Apex yolda mükemmel yakalanacak.
Ho ho ho!
Havaya fırladı ve Bay Mavi son kili çekmeyi başarıyor.
Çok iyi.
Yani Chaos'un skorlarındaki en büyük problem takaslı gelmesiydi. Şimdi
Zeyçen'den güzel deneme, tam zamanında ulti Minotaur ultisi kullandı. Aa, Apex'in üstünde büyük baskı.
Apex düşer.
Ultisi kullandı arka tarafa doğru. Rosa ultisiyle beraber giriyor.
Of!
Tam zamanında girdiler. Makro oyun bu. Tutmayı başardılar ama buradan aldıkları bir skor yeterli olur mu? Düşen oyuncunun Bay Mavi olduğunu görüyoruz. Rosa üstüne doğru gitti. Zeyçen'i de burada katletmeyi başardı. Yardıma sen geliyor. Paketo da destekledi. Şu anda konumlarını bozdu. Apex'in canı aslan işlerinde kaldı ama hareket hızı oldukça yavaş. Elian'ın üstünde güzel baskı. Titan buradan skor alabilir. Rosa geldi yardıma ama Titan'ı kesmek kolay değil. Titan hala zorlamaya devam ediyor.
Kışkırttı kışkırttı.
Apex'e döndü. Rosa'nın manası yok ama buradan çıkmayı başardı.
Zorlayacak Titan birazcık daha üzerine doğru gitmek istiyor. Bir kışkırtma daha geldi. Bir savurma var. Yani Rosa kaçıyor bir şekilde deşiyle orada ama Fireflux için onlar da bunu değerlendirmek istiyorlar.
Oo.
Strofa geriye çekildi. Tienzi kovalıyor.
Tienzi burada çalabilecek mi ama şans tanımıyor Titan. Burada kaplumbağa almayı başardı. Tienzi'nin üstüne çıktı Strofa. Tienzi ile beraber geri çıkmak lazım. Apex geldi yukarıdaki koridordan yardıma. Sunshine geri doğru çıktı. Burada ultisini kullandı. Suspect'in önünü kesmeye çalışırken burada Sunshine dodge'ladı ama yeterli hamle yok. Zeycan buradan skor alan isim oldu. Suspect'in burada ultisi kullandığını görüyoruz ama yeterli değil.
Aynen öyle. Bay Mavi koridoru zorlamaya devam ediyor. Şimdi bir tane kule daha. Burada bir takım rakip ormana doğru baskıyı verdi ve Lord hafiften sahaya inmiş durumda. Chaos yine başlatan taraf. Fireflux geride olduğunun bilincinde ve Glue şu an görüşte olmadığı için arkaya dikkat etmeleri lazım. Strofa geliyor. Tienzi kovalamaya devam etti.
O tutamadı. Çok iyi.
Suspect yarı canlı havaya savurmayı başardılar ve ilk skor burada çıkacak gibi T N'Z'den.
Oynadı. Oo.
Son saniyeye kadar hayattaydı.
Çok iyi oynadı.
Zeyş'ten rahatlıkla indirdi. Apex Strofa'yı çekiyor. Elin her ne kadar desteğe gelse bile yanında dikkat etmediğimiz bir şey var.
O Lord aldı.
Bay Mavi Lord'u aldı bitirdi bile.
Lord aldı.
Şimdi bir de üzerine fight'ı kovalayacaklar. Buradan bir Lord bir skorla beraber oyunu açmış hamleyi yapabilir Chaos kadrosu.
Ne düşünüyorsun gitarist bu konu hakkında?
Çok zor, gerçekten çok zor. Şimdi burada bir de üzerine Elian'ı kışkırttılar. F F'ten arka arkaya hatalar gelmeye devam ediyor.
Oo! Çok kötü.
Titan bir skor daha çekti şu anda. Üçüncü kulelerine gidiyorlar. Alt taraf inhibitöre dayandı. Savunmanın ne kadar zor olduğunu söylemiştik. İki kişi yokken orta koridor baskısı gelebilir ama artık plan farklı.
O çekti.
Sersemletme, bir tane çekme, Strofa'yı çekmenin hiçbir önemi yok. Çünkü onların hedefi zaten inhibitör. Lord üç yüz cana kadar inmişken orta koridorda düşecek ve Fireflux oyunda beş bin altın geride. Baksana Lord'a.
Suspect'ten deneme, ultisini denedi, ışınlanmasını bıraktı şu anda bu Lord'u çok rahat bir şekilde savunacaklar gibi duruyor. Rosa işlerine doğru girebilir. Burada Z Ç'nin üstüne çok güzel hasarlar.
İnip gitti.
Bay Mavi üstünü kullanabilecek mi derken burada Valentina geri doğru Katina'nın üstüne beraber çıktı. Şu anda Alien'ın üstünde bir Glue var.
Ölü.
Geri doğru çıkabilecek mi derken base'e kadar götürdü. Alien base'e gidince burada bırakıyor ama işte katledilen bir Valentina var şu anda, minyonlar içine doğru girdi. Glo yere sabitlemeye devam derken Bay Mavi şu anda rakip oyunculara vurmaya devam ediyor.
Oyun biter.
Kışkırttıktan kule altının dışından çıkartıyor ve Brody bir de üstüne T N Z katlediyor.
Oyun biter.
Üstüne bir de Strofa düşecek mi derken çok az canla çıkmayı başardı.
Ölmüyor adam, ölmüyor.
Çok iyi oynadı. Alien burada az canla geri doğru uzaklaşmaya çalışıyor. Senin canı az, Bay Mavi'nin canı az, Yiğit'in canı az. Geri doğru uzaklaşmaya çalışıyorlar.
Dört savunmak durumundasın. Oyunda geridesin. Ve kapanışa geldik gibi.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Kaos nokta koymaya hazır. Bu hikayeyi sonlandırmaya hazır. Onlar bu intikamı aldırmadılar.
Oo, Sunshine.
Sunshine düşerken geriye doğru çekilmek zorunda bir T N Z var.
Var. Orta koridor minyonluğunda T N Z tuttu. Şu anda Lord'un da çıktığını görüyoruz. Hani burada Lord'a gitmek çok büyük bir hata da olabilir ama eğer çalınırsa her şeyin e, sonucu değişebilir. Onu da altını çizmek istiyorum ama Glue T N Z'ye yapıştı.
Yo, Lord.
Apex geldi, Rosa geldi.
Lord net.
Şu anda Lord'un canı yedi buçuk K kalmışken Rosa burada Zeyçen'i katlediyor. Arkada alınan bir Lord var. Apex yakalandı. Geri doğru çıkmasına imkan bile tanımıyorlar. Aa, Rosa yakalanırsa işler değişir.
Rosa bitti.
Minotaur ile beraber zıplattı. Sunshine yardıma geldi. Suspect'in canı az. Bay Mavi burada katletmeyi başardılar. Canlar az. T N Z tam zamanında geldi. Suspect'in ölümsüzünü alıyor. T N Z buradan hareketi kazandı. Geri doğru Suspect'in üstüne doğru oynamaya devam ediyor. Geri doğru çıkabilirse işler değişebilir. Burada Valentina ultisini almaya çalıştı ve Minotaur burada T N Z tam zamanda kesecekken burada alınan bir kar sopası var.
Titan kovalar. Of! Of!
Kar sopasını tam zamanında bastı. Minyonlar tutmaya çalışıyorlar ama Lord orta koridordan geliyor. İki oyuncun yokken bu Lord...
Buradan neredeyse bitirebilecek durumdalar. Bu fight istendi, bir tane kışkırtma çıkacak burada.
Oo!
Alien son saniye kadar zorlamaya devam ediyor. Şimdi o arka tarafı artık belki belki minyonlarla beraber savunmaya devam edebilir ama Apex kule altına kadar almış durumda rakibini.
Tuttu. Çekti.
Bu tanklıkla, bu ölümsüzlükle beraber Titan bir şekilde hayatta kalacak.
Aa! Değişiyor.
Bay Mavi doğmuş durumda, Titan düşmüş durumda.
Kesti.
Lord vurmaya devam ediyor ve burası savunuldu.
Tuttular.
Fireflux pes etmedi. on K'lık bir altın farkı var ama direnmeye devam ediyorlar. Lord evrimleşmiş durumda.
Yani
Tabii o da bir detay, artık dakika on dokuza gelmiş durumdayız. Bir tane kışkırtma var, havaya doğru zıplattılar.
oh, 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 tuttu.
üç kişilik mükemmel pozisyonlardan Apex son saniye hayatta kalabilirdi. Bay Mavi'den çok iyi hasar çıkmış durumda. Rosa canı için savaşıyor ama Strofa Rosa'yı indirirken Fireflux belki de ligdeki ilk maçında ilk mağlubiyetiyle tanışabilir.
Kesti. Cloud dikkat.
Kaçmaya çalışan bir Alien ama T N Z yok, Rosa yok, beş oyuncu hayatta, Lord hayatta, iki inhibitör düşmüş durumda. Adeta bir kabus burası.
Evet yani Lord'a başlangıcı yaptılar. Hala Lord'u almış olduklarını söylemek istemiyorum. otuz saniye var doğmalarına. Burada Lord'u çalmaya girmek büyük hata olurdu. Alttan e, herhangi bir şekilde kuleleri kalmadığını görüyoruz Kaos takımının. Sadece ve sadece inhibitörleri var ama e, Burada Blue Lord'u savunmak az önce...
Her zaman iyidir. Base'i pushlamaya devam edecekler. Bir tane taşlaştır geldi burada Roza'nın üzerine, yarı canda Apex arka taraftan.
Oh!
Şimdi bir stun vermek isteyecek ama Bay Mavi hayatta tutmak önemliydi.
Tarıyor.
Zeyşen'le beraber içeriye giriyorlar. Tekrar bir zıplatma Sunshine.
Tam zamanında.
Son saniye burada dayanmaya devam etti.
Bitti. Bitti.
Base düşerken Chaos Fireflux'a karşı ligin ilk galibiyetini aldı.
Helal.
Ve Fireflux burada o intikamı çıkartamıyor.